Merhaba, TechTalks'a hoş geldiniz. Bugün IT dünyasında önemli bir konuyu ele alıyoruz. Yapay zeka ve otomasyonun IT kariyerine etkisi. Bu teknolojilerin iş dünyasında yarattığı fırsatlar ve tehditler hakkında çok şey öğrenmeye hazır mısınız? Yanımızda bu konuda uzman olan Emir hocamız var. Hoş geldiniz Emir hocamız.
Hoş bulduk Zeynep. Bu konu üzerine konuşmak için sabırsızlanıyorum. Yapay zeka ve otomasyon gerçekten de kariyerimizi şekillendiriyor.
İlk sorumuzla başlayalım. Yapay zeka ve otomasyon IT sektöründeki hangi iş rollerini en çok etkileyecek?
Harika bir soru Zeynep. Yapay zeka ve otomasyon özellikle veri analisti, sistem yöneticisi ve yazılım geliştirici gibi rolleri etkileyecek. Rutin ve tekrarlayan görevler otomatik bir sistemle yönetileceğinden bu rollerin doğası değişecek. Örneğin veri analistleri verileri yorumlamak yerine daha stratejik kararlar alacak bir hale evrilecek. Ayrıca yazılım geliştiriciler daha yenilikçi projelere ve yapay zeka çözümlerine odaklanacaklar. Bu değişiklikler işlerin nasıl yapıldığını köklü bir şekilde değiştirebilir.
Otomasyon yaygınlaştıkça hangi becerilere sahip olmak daha değerli hale gelecek?
Otomasyonun artmasıyla veri bilimi, makine öğrenimleri ve yapay zeka becerileri kritik bir hale gelecek. Ayrıca problem çözme yetenekleri ve analitik düşünme becerileri IT profesyonelleri için vazgeçilmez bir hale dönüşecek. Özellikle bulut tabanlı çözümler üzerinde deneyim kazanmak kariyer açısından büyük bir önem kazanacak.
Peki hocam, yapay zeka IT profesyonellerinin iş bulma şansını nasıl etkiler?
Yapay zeka iş bulma şansını aslında iki yönlü etkiliyor. Bir yandan otomasyon ve yapay zeka alanında etkin olan profesyonellere olan talep artacak. Bu da iş bulma şansını arttıracak. Diğer yandan bazı geleneksel pozisyonların otomatikleşmesi belirli işlerin azalmasına neden olabilir. Yani yeteneklerinizi güncel tutmak ve bu alanda kendinizi geliştirmek iş bulma şansınızı oldukça arttıracaktır.
Hangi alanlar yapay zeka ve otomasyondan en fazla faydayı sağlayacak?
Yapay zeka ve otomasyondan en fazla fayda sağlayacak alan sağlık, finans, üretim ve müşteri hizmetleri ön plana çıkıyor. Örneğin sağlık sektöründe hastalıkların erken teşhisi için yapay zeka kullanılıyor. Finans alanında ise dolandırıcılık ve risk tespiti alanlarında büyük etkiler oluşturabiliyor. Müşteri hizmetleri, chatbotlar ve otomatik yanıt sistemleri sayesinde daha hızlı ve etkili bir hale gelirken üretim süreçleri de otomasyon sayesinde daha hızlı bir şekilde yürütülebiliyor.
Peki yapay zeka IT kariyer gelişiminde nasıl bir fırsat sunuyor?
Yapay zeka kariyer fırsatlarında çok büyük bir alan sunuyor. Çünkü bu alanda uzmanlaşmak profesyonellere yeni bir iş fırsatı sunuyor. Yapay zeka, veri bilimi ve makine öğrenimi konusunda kendini geliştirenler sektörde aranan eleman haline geliyor. Ayrıca yapay zeka projeleri üstünde çalışmak kariyer ilerlemesi açısından çok değerli bir deneyim kazandırıyor. Yüksek gelir potansiyeli ile de bu alanda ilerlemek çok cazip geliyor.
Peki yapay zeka uygulamalarının geliştirilmesi için hangi eğitimler alınmalı?
Yapay zeka uygulamaları geliştirmek isteyenler için öncelikle veri bilimi, makine öğrenimi ve programlama dillerinde eğitim almak oldukça önemli. Python ve Java gibi diller yapay zeka projelerinde oldukça kullanılıyor. Ayrıca online kurslar, sertifikalar ve üniversitelerin ilgili programları bu alanda kendinizi geliştirmek için oldukça iyi fırsatlar sunuyor. Ayrıca pratik yaparak da deneyim kazanmak bir hayli kritik. Projeler üzerinde çalışmak pratik bilginizi oldukça geliştirecektir.
Küçük ve orta ölçekli işletmeler yapay zeka ve otomasyonu nasıl kullanabilir?
Küçük ve orta ölçekli işletmeler yapay zeka ve otomasyonu kullanarak operasyonel verimliliklerini arttırabilirler. Örneğin müşteri hizmetlerinde chatbotlar kullanarak yanıt sürelerini kısaltabilir ve müşteri memnuniyetini arttırabilirler. Ayrıca veri analiziyle beraber pazar trendlerini yakalayabilir ve stratejik kararlar alabilirler. Bulut tabanlı çözümler sayesinde yüksek maliyetlerden kaçınarak yapay zeka uygulamalarını daha erişilebilir bir hale getirebilirler. Büyük şirketlere göre daha sınırlı kaynaklara sahip olsalar da doğru bir stratejiyle bu teknolojiden faydalanabilirler.
Bugün Emir hocamız ile birlikte yapay zeka ve otomasyonun IT kariyerlerine etkilerini detaylıca ele aldık. Hocam katıldığınız için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Zeynep. Bu konular hakkında konuşmak her zaman keyifli.
İzleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Eğer bu içerikleri beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki TechTalks bölümünde görüşmek üzere.